Evet, Gale Maxima şeyine hoş geldiniz. 5 seviye Gale'i 6 seviye yaptım. 7 yaptım. 8, 9, 10. Ben 11 olmadı. Neden? Neyse kardeşim, oynayalım biraz. Oy. Bayağı bir şey saldırdım. Hayır. Öldürüyorum, yeniyorum onu. Tak. Yeni bir dalga geliyor. Yes. Niye peni vurma sesi çıkıyor? Brawl Stars filmi yapayım mı? Roblox filmi mi? Yapacağım. Yeni bir dalga. Maç bitti. Yükleniyor. Kazandım. Aşamalı mı oynamışım? Tam bunun bitmesine şey var. O zaman bir video daha yayınlayayım ve bunda bütün hepsini bitireyim. Bay bay.